Fred, sana neler oluyor böyle?
90'ların çocukları onu neşe dolu sesinden tanır. Yeni nesilse filmlerden, dizilerden çıkarır güzel yüzünü. Son yıllarda sağlık problemleriyle başı derde girmiş olsa da gülen yüzünü hiç eksik etmedi sevenlerinden. Kısacası bugün sizlere 10 parmağında 10 marifet olan güzeller güzeli bir kadını anlatacağım.
Merhaba. Ateşin var mı? Sana söylüyorum. 150 papel dedim. İşine gelirse.
Müge Oruçkaptan 1 Eylül 1957'de Gölcük, Kocaeli'de dünyaya geldi. Gazi Üniversitesi Teknoloji Eğitimi Seramik Bölümü mezunu olan Oruçkaptan, önce TRT'de daha sonra özel televizyon kanallarında sunuculuk yaptı. Televizyon dizileri ve sinema filmlerinde rol aldı. Süper Baba, Miras Yediler, Sahte Dünyalar, Canısı, İlk Aşk, Hüznün Yüzü, Deli Divane, Bücür Cadı, Samyeli, Keje, Aşkımızda Ölüm Var, İki Aile, Kül ve Ayrılık projeleri yer aldığı yapımlardan bazılarıdır. Kamera karşısında olmasının yanı sıra tiyatroya geçerek Çığır sahnede birçok kez izleyici karşısına çıktı. Otel İstanbul isimli filmde müzik yapımcısı olarak çalıştı. Kanal T'de TV programı yaptı. Ayrıca çeşitli kurumlarda diksiyon, spikerlik ve dublaj eğitimleri verdi. Seslendirme çalışmaları yapan Müge Oruçkaptan'ı pek çok kişi sesinden tanıyor. Çok sayıda projeye sesiyle dahil oldu. En çok bilinen seslendirmesi ise Vilma Çakmaktaş olmuştu. Özel yaşamı ise sade ve düzenliydi. Evlenip boşandığı ilk eşinden İris Tolga Karaküçük adında bir çocuğu oldu. 1990 yılında tiyatrocu Levent Özdilek'le evlendi. Bu evlilik 1998 yılında bitti. 1 Eylül 2012 tarihinde Baran Rasim Kaçmaz'la evlendi. Onur Akay nikah şahitleri oldu. İlk evliliğinde anneliği tadan Oruçkaptan, sanatsalfaaliyetler.com'a verdiği röportajda annelikle ilgili şunları söyledi. Kimliğimi ben planladım bazılarımız gibi. Pembe mavi cüzdanlardan bahsetmiyorum. Ruhum her şeyin üstünde. Ben neysem o oldum. O aciz hallerimizi ebeveynlerimiz hep hatırlasın diye insanoğlu bebek olarak dünyaya gelir. En çok annemiz hatırlar bizi. Babanın yani bir erkeğin nasıl olduğunu çözemediği, doktorun makasının da kesemediği bir bağ vardır anacığımızla aramızda. Annesiz büyümek en büyük travmadır bir çocuk için. Ve sonra 1980 yılında oğlumun doğumuyla yeniden doğdum. İşte asıl büyüten beni o pırıl pırıl neşeli bir tane oğlumdur. O beni büyüttü ben onu büyütürken. Kendini bulmaya başladığında merakla izledim aklını, kalbini. Benim en önemli yanım anne olmak. Yaradan ve oğlum ve ben çok önemliyiz hayat boyunca.
Çok çekingendi. İçine kapanıktı. Bana evlilik teklif etmesi için aylarca bekledim. Belki O da bekliyordur.
Müge Oruçkaptan sanat anlamında pek çok alanda başarılarıyla karşımıza çıktı. Oyunculuk, seslendirme sanatçılığı, şarkıcılık, söz yazarlığı, spikerlik, eğitmenlik ve tiyatro oyunculuğu. Kısacası 10 parmağında 10 marifet vardı. Üstelik yaptığı her işten zevk aldı. Sanatsalfaaliyetler.com'dan Murat Karakaş'a verdiği röportajda şunları söylemişti Müge Oruçkaptan. Evet, yaptığım çalışmaların hepsinden keyif alıyorum. Öğrenmekten de büyük keyif alıyorum. Şimdi piyano eğitimindeyim ve öğrencilerime şan dersleri veriyorum. Seramik, heykel ve resim hayatımın önemli bir alanında. Geçen yıl ilk albümümle sergim aynı anda oldu. Bu hayatımın en büyük kararıydı. İlk seramik sergimi 21 Aralık 2019 haftası İstanbul Hilton'da açtım. Ben düşüncelerimden hiç korkmadım. İyi olmayan şeyler aklıma geldiğinde Yaradan'a olmaması için dualar ettim çocukluğumdan beri. Allah'a inanıyorum ve mucizelerini görüyorum çok şükür.
Duyduğuma göre komşu oluyormuşuz.
Eh kısmetse Neriman'ı hatırladınız değil mi Fikret Bey oğlum?
Hatırlamaz olur muyum?
Fikret Bey değil mi?
Evet.
2016 yılında sağlık sorunları yaşamaya başlayan Müge Oruçkaptan, şeker komasının kıyısından döndü. Twitter'dan arkadaşı hakkında bilgi veren ses sanatçısı Onur Akay, Müge Oruçkaptan İstinye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. 535'e yükselen şekerini düşürmeye çalışıyorlar. Canım dostum, kısa sürede iyileşiyorsun ve seninle yeniden televizyon programları sunuyoruz. Notunu yazarak usta oyuncunun hastanede çekilen fotoğrafını paylaştı. Şeker komasına girmek üzereyken müdahale edilen Oruçkaptan bir süre hastanede kontrol altında tutuldu. Müge Oruçkaptan'ın yanında kardeşi Hakan Oruçkaptan da bahsetmek gerek. Hakan Bey de ülkemizin yetiştirdiği değerlerden biriydi. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olan Hakan Oruçkaptan, profesörlüğe kadar yükselmiş ve önemli işlere imza atmıştır. Ayrıca uzun süre lösemi hastalığıyla da mücadele etti. Bu mücadeleyi azmi sayesinde kazandı. 2001 yılında Amerika'da kalması için teklif aldı. Fakat bu teklifi kendi ifadesiyle Türkiye'ye hizmet vermek amacıyla reddetti. 2009'da İsveç'te yaşayan ve tik hastalığı olarak bilinen Tourette sendromundan muzdarip bir Türk'ü sağlığına kavuşturdu. Bu başarısıyla İsveç'te kendisi hakkında bir belgesel çekildi. Kariyeri boyunca 300'den fazla ameliyat gerçekleştirdi. Ameliyatları zorluklarından ötürü muharebe olarak nitelendirdi. Hacettepe Üniversitesi'ndeki görevinden kendi isteğiyle ayrıldıktan sonra İstanbul'da özel bir hastanede çalışmaya başladı. Hakan Bey, Türkiye'nin en başarılı ve en meşhur cerrahlarından biri olarak gösteriliyordu. Fakat ne yazık ki hayatı kısa sürecekti. Hakan Oruçkaptan akciğer kanseri nedeniyle 2017 yılında 58 yaşındayken tedavi gördüğü Ankara Memorial Hastanesi'nde hayatını kaybetti.
Tanıştırayım abi. Neriman Hanım.
Neriman Hanım mı?
O burada ha?
Üst kata taşındılar abi. Komşu olduk.
Ha.
Müziğe verdiği uzun aradan sonra 4 şarkıdan oluşan Seni Bende Dinle isimli bir maxi single çıkaran Müge Oruçkaptan, albümün gelirini ise kanserle mücadele edenlere bağışladı. Müge Oruçkaptan, basının, iyileştirdiği gün hastalarının ve onu tanıyanların efsane cerrah diye andıkları benim canım kardeşim Hakan Oruçkaptan anısına çıkarttığım bu albümün gelirini yine Hakan'ımızın geçirdiği hastalık olan lösemiye yakalanmış şifa bekleyenlere bağışladım diyerek açıklamıştı bu durumu. 2018 yılında ise Müge Oruçkaptan sevenlerine büyük bir korku yaşattı. Geçirdiği ameliyatlar sonucu 47 kiloya kadar düşerek hastanelik oldu. Kötü haberi duyuran Onur Akay olanları şöyle anlatmıştı. Canım dostum Müge Oruçkaptan 2016 yılında şekeri 535'e yükselerek hastaneye kaldırılmıştı. 2017 yılının Haziran ayında ise 4,5 saat süren şeker ameliyatı olmuştu. Sevimli Müge'nin ayrıca ameliyatla midesinin bir bölümü alınmış ve hekimler bağırsaklarını bağlamışlardı. Geçtiğimiz aylarda safra kesesi ameliyatı da olan Müge, 35 kilo vererek 47 kiloya düşünce Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Canım arkadaşım bir yudum su bile içemiyor ve sadece kusuyor. Cuma günü ameliyatla bağırsaklarını serbest bırakacaklar ve acilen 10 kilo alması lazım. Dualarınızı eksik etmeyin. Müge Oruçkaptan bu zorlu yolları atlatıp sağlığına kavuştu. Fakat geçtiğimiz yıl hayatında bir diğer büyük acıyla sınandı. 87 yaşındaki babası Mehmet Ünal Oruçkaptan'ı kaybetti. Acı haberi yakın dostu, ses sanatçısı ve yazar Onur Akay duyurdu ve şu paylaşımı yaptı. Oyuncu ve sunucu Müge Oruçkaptan bu sabah 87 yaşındaki babası Mehmet Ünal Oruçkaptan'ı kaybetti. Mehmet amca 2017 yılında efsane cerrahlardan olan oğlu Profesör Doktor Hakan Oruçkaptan'ı 58 yaşında akciğer kanserinden dolayı kaybetmişti. Evlat acısı onu çok sarsmış ve 6 senedir evden hiç dışarı çıkmamıştı. Zamanla karın boşluğunda oluşan bir kitle organlarına zarar verdi ve maalesef bu sabah Etlik Şehir Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Asker emeklisi olan Mehmet Ünal Oruçkaptan eğer hayatını kaybetmeseydi eşi Yurdanur Oruçkaptan'la 69. evlilik yıl dönümünü kutlayacaktı. Oruçkaptan ailesine sabır ve başsağlığı diliyorum.
Oğlum sen...
Dokunma bana. Sakın dokunma. Beni doğurduğun güne lanet olsun. Lanet olsun.
Müge Oruçkaptan biz çocukların aklından asla silinmeyecek izler bıraktı. Vilma Çakmaktaş gibi onlarca karakteri onun sayesinde sevdik ve keyifle izledik. Biz de MegaSinn ekibi olarak defalarca gülümsememize sebep olan bu özel insana sağlık, huzur ve mutluluk dolu upuzun yıllar diliyoruz.